Xinhua muhabiri HE XİYUE. Şu anda Çin'in doğusundaki Anhui eyaletinde bulunan Huangshan Dağı'ndayız.
We're now on Huangshan Mountain in East China's Anhui Province.
Dağın rakımı 1600 metrenin üzerinde.
The altitude here is over 1,600 meters.
Arkamda gördüğünüz bu ağaç muhtemelen Çin'deki en ünlü ağaçlardan biri. Şekline bakın.
You can see this tree behind me is probably one of the most famous trees in China.
Misafirleri karşılamak için elini uzatan bir insana benziyor. 1000 yıldan daha eski olduğuna inanılan misafir karşılama çamının adı da buradan geliyor.
Look at the shape. It looks like a man extending his hand to welcome guests, hence the name Guest Greeting Pine, which is believed to be over 1,000 years old.
Bu eski ağaç nesiller boyunca nasıl sağlıklı kalabiliyor? Gördüğünüz gibi ağacın etrafına iskele kurulu. Şimdi bu eski ağaç için kapsamlı bir fiziksel muayene yapılıyor.
How can this ancient tree stay healthy for generations?
Peki yaşlı bir ağacın fiziksel muayenesi nasıl yapılabilir? Uzmanlar burada neyi kontrol edecek ve hangi araç gereçleri kullanacak?
You can see that a scaffolding has been erected around this tree.
Bugün eski ağaca yakından bakmak ve uzmanların burada nasıl çalıştığını görmek için nadir bir şansımız var.
Now a thorough physical examination is underway for this ancient tree.
Hadi gidip bakalım.
So how can a physical examination be taken on an ancient tree, and what are the experts going to check here, and what equipment will they use?
Huangshan Dağı Doğal Alanı Yönetim Komitesi'nde mühendis WU YİJUN. 1998'den beri ağacın büyümesini izlemek için her 6 yılda kapsamlı bir fiziki muayene yapılıyor ve bu yılda bu muayenenin 5.si gerçekleşiyor.
Today we have a real chance to take a close look at this ancient tree and see how the experts work here.
Anhui Ziraat Üniversitesi'nde Profesör Shu Qinlong. Bugünkü gözlemden sonra şu anda misafir karşılama çamının büyümesinin normal olduğunu ve büyüme hacmiyle çam
Let's go.
我们从1998年开展 第一次体检，每6年 一次，截止到2022 年呢，开展了 5 次那个全 面体检和 综合保护工作。
iğnelerinin renginin nispeten iyi olduğunu gördük. Sırada şu açılardan yapacağımız değerlendirmeler var. İlk olarak büyüme hacmi ve gücü de dahil olmak üzere büyüme durumunu gözlemlemeye devam edeceğiz.
今天观察以后呢，我们发现，这个 叶红 色目前生 长基本上正常，它的这 个生 长呢和这 个针叶的颜色 都比较好。
İkincisi, özellikle çam ağacı solucanlarının önlenmesi için haşere ve hastalık takibi yapacağız. Üçüncü olarak da herhangi bir hasar olup olmadığını görmek için tüm gövdeyi kontrol edeceğiz. Misafir karşılama çamının fiziki muayenesi Ekim ayı sonuna kadar sürecek ve uzman bir ekip sonuçlara göre çam için kapsamlı bir koruma planı oluşturacak.
下面我们 根据 这个 四个方面内容，第一 个继续 观 察它 的 生长状况，包括生长 量和这个树势。
Xinhua Haber Ajansı Çin'in Huangshan Dağı'ndan bildiriyor.
第二个，那么进行这个病虫害监测，尤其是针对这个松材线虫病的这个预防。第三个就是对树干呢整个的这个进行这个体检，看看有没有损伤。
The thorough physical examination of the guest greeting pine will last till the end of October, and a team of experts will accordingly formulate a comprehensive protection plan for the pine.